Selamlar kıymetli dostlar. Bugünkü videomuz bir inceleme videosu. Knipex'in iki tane ürünü var elimizde. Bu videoyu tek yapacaktım ama Cobra'yı da eklememek olmaz diye düşündüğüm için ikisini birden bugün inceleyeceğiz. Bu kesinlikle reklam veya sponsorluk içermez bu video. Tamamen kullanıcı deneyimini yansıtmaya yönelik bir çalışmadır bu kıymetli dostlar. Bizden sonra ürünü almayı düşünecekler için kılavuz niteliğinde olmasını ümit ederiz. Evet kıymetli dostlar, şu ürün Knipex'in seksen altı sıfır iki iki yüz elli kodlu ayarlı pense anahtar diye geçen, kendi sitesinde o şekilde tabir etti ekipman. Ürünün görseli şu şekilde. Ürünün kodunu okurken iki yüz ellilik olduğunu, bu ürünün boyunun, bu biraz yirmi, yirmi beşten fazla ama bu muhtemelen şu kaplamanın kalınlığından kaynaklı. Bunlarda farklı sap çeşitleri vardır. Bakın şu şekilde de. Bakın şöyle de vardır. Bu daha ince bir sap çeşidi kaplaması. Bu Cobra'daki mesela bunlar zaten ben şu ürünü uzun yıllardır kullanıyorum. Herhangi bir bakın şöyle sadece vurduğum yerlerde şu şekilde deformasyonlar var. Haricinde ne sıyrılma, böyle kayma gibi bir durum söz konusu olmadı. İlk Knipex'te tanıştığım ürün Cobra'ydı. Bu ürün benim için çok yerde kurtarıcı olmuştur. Sevdiğim herkese tavsiye ettim. Fiyatının da aslında çok böyle saçma bir yerlerde olmadığı, yerli ürünlerden bir tık daha pahalı bir ürün. Bu tamamen bir tasarım, mühendislik harikası. Benim muhakkak yanımda taşıdığım envanterimde iki tane var zaten. Neyse, gelelim bugünkü ürünümüze. Sap demiştik. Şöyle daha ince sap da tercih edebilirdim ama alet biraz daha Cobra'ya göre heybetli olduğu için biraz daha kalın sap tercih ettim bunda. Normalde şu şekilde sapları da var. Bu da var. Cobra'da da böyle kalın saplar var. Ama Cobra'da benim tercihim bu oldu. Bunlar tamamen tercih meselesidir kıymetli dostlar. Kaplamalara da gelirsek bu kaplamalar renkleri diye tabir edebiliriz. Bunlar takım çelikleri, yüksek karbon oranına sahip çelikler kıymetli dostlar. Bu çelikler evet serttir, kırılmaz, esnekliği vardır. Bu gerçi her aletin yapılışına göre o karbon oranı değişir. Esneklik farklılıklar gösterebilir aletin boyutuna göre. Ama bu karbonlu çelikler, yüksek karbonlu çelikler paslanır. Çok kolay paslanır. Paslanmasın diye de üzerine Her alette farklı farklı kaplamalar uygulayabiliyorlar. Krom kaplamaları özellikle ben kendim tercih etmiyorum. İlk, ilk etapta çok güzel parlak görünürler. Fakat daha sonra bir yerden darbe aldıkları zaman orası kalkar böyle, büyür gider. Bir de ele gelir böyle rahatsız eder. O yüzden ben krom kaplama tercih etmiyorum. Bu benim kişisel tercihim. Şu şekilde daha siyah olan, bakın şu bu siyah bir kaplama. Bunlar farklı asitlerle yapılan kaplama türleridir. Veya bilmiyorum elektroliz yöntemiyle de yapılıyor olabilir. Ama bakın şurada mesela bunu ben cidden böyle ağır şartlarda kullandım. Hatta şöyle ağzını göstermek istiyorum size. Bakın. Bu zamanda ben bunu böyle çok hor kullandığım için şöyle göstereyim size. Bir de şuna bakın. Bakın bu da bu dişleri tabii ki bunların aşınmayan hiçbir malzeme yok. Ne kadar sert de olsa. Ben bunları çok vurarak üstünde tepinerek öyle de kullandığım oldu yani. Ama hala bu kavrar. Dişinin gittiğine bakmayın. Bu hala kavrama yeteneğine sahiptir. Biraz sonra da kendi çapımızda bu ortamda nasıl gösterebilirsem göstermeye çalışacağım. Kaplamalar da bu şekilde. Bu renkteki kaplamaları gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Daha incedir kıymetli dostlar bu kaplamalar. Daha mukavemetlidir. Ee, küçük darbelerde daha büyük alanlarda kalkma gerçekleşmez. Ee, krom kaplamalar gibi. Ürün klik sistemi diye tabir edilen basıp çalışan bir çene yapısına sahip. Ayarlı anahtar pense demelerinin sebeplerinden bir tanesi yani şu şekilde kollu olması da buna hem pense niteliğini taşıyor hem de şu şekilde ayarlanması da anahtar özelliğini de katmış durumda. Şöyle ürünün üzerinde sıfır elli iki milim iki inç ibaresi var. iki inçe kadar çalışabildiğini yazmışlar. Sıfırdan elli iki milime kadar bu şekilde. Bakın zaten şöyle açıkken tam elli ikiyi görüyor. Kapalıyken maksimum kırk yediye kadar şu şekilde. Bakın kırk sekiz milim görüyorsunuz. Bu sizin için önemliyse burasını göstermek isterim. Sonrasında her ayarda şu şekilde kolaylıkla ayarlanabiliyor. Ee, evde batarya söküyorsunuz da krom kaplamalı ürünlerde kobra bunlara zarar verebiliyor. Sıktığı zaman dişleri de kavrama özelliği var ya dişlerinde. Diyorum bataryanın krom kaplamasını kobra bozabiliyor. Şu şekilde tuttuğunuz zaman bakın elimde şöyle Şöyle anahtarı tuttuğunuz zaman hiç boşluk yok. Tutabiliyor bunu. Aynı zamanda biraz da sıkma var. O yüzden mesela birazcık bozulmuş civatalarda bile bu normal açık ağızlı anahtara göre daha iyi tutunum sağlayacaktır. Şöyle tuttuğunuz zaman kıymetli dostlar bir civatayı, somonu neyse tekrar şöyle çalışırken elle rahat bir şekilde geriye açıp anahtarı hiç çıkarmadan çalışabilir. Normal açık ağızlı anahtarlara göre şu kafa yapısı biraz daha kaba olması itibariyle her yerde kullanılamayabilir. Ama kullanılacağı alanda da kolaylık sağlayan civatalarda, rekorlarda, ne bileyim bu tür sıkma, gevşetme işlemi yapılabilecek yerlerde, düz alanlarda bu anahtar gayet hoş bir anahtar. Kobra da aynı şekilde. Kobra'yla da şeyi tutabilirsiniz. Kobra'da da muazzam bir tutuş var. Ya zaten bu Kobra'nın bu tutuşu kullanıcıyı böyle cezbeder. Bakın ağız yapısı görüyorsunuz. Tam çok güzel bir kavrama sağlar. Ama bu şekilde tuttuğunuz zaman ha bozmaz, kullanılır. Gene bu, bu da Kobra da aynı şekilde. Tekrar böyle elle çevirebiliyorsunuz. Ama bu her çevirme bunun ağız, ağzının tırtıklı olmasından kaynaklı bu sıktığınız alana zarar verecektir. Kobra'nın tasarımı itibariyle bu şekilde. Burada metrik ölçü birimi var kıymetli dostlar. Anahtarın bu yüzünde metrik ölçü birimi. Burada da üç, üç çeyrek, beş sekiz. Bu da inç ölçü birimi. Knipex ürünlerde şu şekilde bir şu şekilde bir oluk oluyor. Mesela Cobra'da da var. Diğerinde de var. Hatta Knipex'in başka ürünlerinde de bunda da var mesela, bakın. Şurada. Hepsinde var. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum açıkçası. Eller yağlıyken şuralardan tut-, tutulabilmesi için tırtıklı yapılmış bir yapıya sahip. Şu ürün İngiliz anahtarının, mesela şu ayarlı çevirerek ayarladığımız İngiliz anahtarlarının, ya onlarla tartışılabilecek bir ürün zaten kesinlikle değil. Bunu kullanacağı aletin kıymetini bilen insanların kullanması gerektiğini düşünüyorum kıymetli dostlar. Gerçekten çantanızda yeri gelecek böyle Çoğu zaman diyeceksiniz ki iyi ki de almışım. Şu ürünün, bakın şu ürünlere vereceğiniz paraya hiçbir zaman pişman olmazsınız. Hatta neden daha önce almadım diye kendinize de hayıflandığınız olacaktır. Hemen bakın şöyle ufak bir deneme yapalım. Bakın şimdi bu sabit elimdeki malzeme. Ben bütün kuvvetimi veriyorum. Şunu hemen şöyle göstermek istiyorum. Nasıl kavradığını göstermek istiyorum. Şöyle bozuklukları göster. Hı. Uyguladığım kuvveti anlayabilmişsinizdir diye düşünüyorum. Bir de şu elimdeki en eski dişlerinin zayıf olan ürün bu. Biraz daha kavrama kabiliyeti azaldı. Ama civatalar için gayet rahat bir şekilde tutucu. Şu Ford pense olayında papağan pense, Ford pense, ayarlı pense, neyse birçok tabiri var. Şu tasarımın mucidi Knipex. Yani şu mühendislik hayran olmayacak gibi değil. Yani her yeriyle bir tasarım harikası. O kadar hafif, o kadar dayanıklı, kolay ayarlanabilen. Aynı zamanda ağzını mesela bakın bu aletle zaten bakın şöyle bu da elli iki milim kadar açılıyor. Bununla zaten atıyorum bu genişlikteki bir boruyu zaten bu anahtar çevirmez. Ama rekor falan illaki tutacak olursanız mesela bu genişliğe kadar açtığınız zaman bile, en sona kadar açtığınız zaman bile hiçbir zaman aletin sapı elinizin kavrayamayacağı boyuta gelmiyor. Hiçbir zaman. Şöyle bu, bu şekilde zaten bu alet çalışmaz. Bakın şu ağzı yapısını görüyor musunuz? Bu kadar zaten açamazsınız bunu. Bunu çalışacağı alana geldiği zaman şu ki şu mesafelere bakın, el tutma yerine bakın. Her zaman bunu en kapalıda, en kapalı yerde her zaman bu aleti kullanabiliyorsunuz. Bunlar benim için önemli şeyler. Çok saçma bir kafa yapısına sahip değiller. Büyük boyut olarak olması gerektiği gibi mecburen böyle bir kalınlık olması gerekiyor burada. Şu çene yapısı gene Knipex'in kendi tasarımı. Bunlar tamamen mühendislik, Ar Ge, yapılan işe duyulan saygıyı gösteriyor benim için. Bizim yerli şu isim vermek istemiyorum şu anda. Ben de kullanıyorum bazı ürünlerini, bazı ürünlerini hiç sevmiyorum. Daha sonradan kopyalama yöntemiyle Knipex'e benzediler. Piyasada artık bütün markalar bu tasarımı kullanmaya başladı. Eskilerde sadece Knipex'te vardı. Bunu da belirtmek isterim. Şu iki ürün de ağzının tuttuğu kadar Şu mesafelerde aşağı yukarı kırk milime kadar. elli milime çok fazla çıkmaz. elli milim. Bana göre bu ürünle maksimum otuz sekiz kırk milime kadar borular tutulabilir. Ha, zorda kalınca gene belki değerlendirilebilir ama iki yüz elli milimden bahsediyorum. Bunun üç yüzü var, üç yüz ellisi var, daha büyükleri var. Onlarla istediğiniz kadar çalışabilirsiniz. Ama iki yüz elli milim olan yirmi beş santim boyuna sahip olan Cobra'da maksimum benim zannedersem düşünceme göre, kullanım tecrübeme göre kırk milime kadar boruları tutabilirsiniz bununla. Güzel, gayet güzel de kavrama sağlar. Yer müs-, alan müsaitse üstüne çıkıp zıplayarak da sıkabilirsiniz. Bir şey takarsanız zarar verirsiniz sapına, boru falan takılmaz buna. Bu şekilde bir alet. Cobra'nın şu şekilde silindirik boru gibi ürünleri tutma şekli de şu şekilde. Bunun da kavraması gerçekten iyi basıyorum, inanın. İyi bir kuvvet veriyorum yani. Elimdeki de çelik mi, çok sert bir çelik değil ama paslanmaz çelik bir ürün elimdeki de. Evet kıymetli dostlar, Cobra. Çok da severek kullandığım. Ne iş yaparsanız yanınıza alabilirsiniz. Atıyorum elektrik işi yapıyorsanız elektrikçi de olması gerekir. Ne bileyim tesisatçı da zaten olması gerekir. Ağız yapısı itibariyle yani o kadar çok güzel tutum sağlıyor ki şurası, bakın şu kapanması, şu kapanması. Kağıdı koy, kağıdı tamamen eziyor bu. Öyle bir şey yani. Kırılan cıvataları bununla sökebilirsiniz. Ne bileyim duvarda çok az tutulan böyle bir yer vardır. Onu tutup çevirebiliyor. Bir boru anahtarı gibi değil bunlar yani. Ha, büyük boru anahtarının yerini tutmaz. Gerçi büyükleri tutar da. Öyle bir alet. Bu araba tamirinde geri geri kullanabilirsin. Ya aklına mekanik hangi iş gelirse hepsinde kullanabileceğiniz bir alet bu. Yani o yüzden bütün sevdiğim, nazımın geçtiği, herkese de tavsiye ettiğim bir ürün. Şu ürün Cobra'ya göre biraz daha görece biraz daha pahalı.
Bu çok olmazsa olmaz bir ürün değil. Biraz daha bir anahtar yerine geçer ama her açık ağızlı anahtarın girdiği yere de girmez. Ama benim çok dar alanla işim yok. Ya ben bir anahtar takımı alacağıma zaten bir sürü para vereceğim. Şu ürünü de alayım da diyebilirsiniz. Ee, profesyonel kullanım için gayet yeterli. Ev ortamı için fazlasıyla yeterli bir ürün. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım kıymetli dostlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur kıymetli dostlar. Bizden sonra ürünü tercih edeceklere kılavuzun niteliğinde bir nebze de faydamız olsa mutluluk duyarız. İyi seyirler dilerim.